To be here.
Uh, okay. Yeah. <laughs> I'm okay. <laughs>
İsrail'i cesaretlendiren işte bu aslında. A B D elçisi karşısında iki büklüm ben hazırım mesajı veren İmamoğlu'nun ilişki trafiği ve temasları Tel Aviv'de işte bizim adamımız algısına sebep olmuş belli ki. Bir İmamoğlu'nun emperyalizme karşı şirin çocuk imajını düşünün, bir de Erdoğan'ın duruşunu.
Biz İstiklal Marşı bile korkma diyerek başlayan bir milletiz. Klavye soytarılarının hadsiz mesajları bizi korkutmaz, bizi ürkütmez, bizi sindirmez, İnandığımız yolda yürümekten bizi asla vazgeçirmez.
İşte bu duruş İsrail'in kimyasını bozuyor. Zira onlar Orta Doğu'da ensesine vur, lokmasını al liderlere alışkın. Siyonizme hizmet edecek kuklalar peşindeler. Bu yüzden de Erdoğan'ı sonun Saddam gibi olacak diye tehdit ediyorlar. İsrail Dışişleri Bakanı Katz'ın alev alev yanan Türkiye resmi paylaşıp Erdoğan'ı diktatörlükle suçlamasının tek sebebi de bu aslında.
İktidar, muhalefet ayrımı olmadan bugün burada bulunmamız Türkiye'nin ve Türk milletinin Kıbrıs davasına verdiği önemin göstergesidir. Kuzey Kıbrıs bizim göz bebeğimizdir. Canımızdan bir parçadır.
Erdoğan'ın Kıbrıs davasına sahip çıkması, Karabağ'ın işgalden kurtarılması için Azerbaycanlı kardeşlerimizle yan yana durması, Libya'da, Somali'de, Nijer'de, Mali'de bayrak göstermesi, Katar'a darbeye karşı mukavemette bulunması, Siyonizmi ve küresel düzeni çıldırtıyor. Bu yüzden İmamoğlu'nu Erdoğan'ın yerine geçirebileceklerini düşünüyorlar.
In Istanbul, also in the world.
İsrail Dışişleri Bakanı Katz'ın "Umudumuz İmamoğlu" mesajı paylaşmasının sebebi de bu. Hatırlayın, İsrail yerel seçim sonrasında da İmamoğlu ve C H P için benzer mesajlar paylaşmıştı. Şimdi de İmamoğlu'nu etiketleyip her şey çok güzel olacak mesajı yolluyorlar. Erdoğan'dan kurtuluyoruz diye sevinç çığlıkları atıyor. Bu yüzden İmamoğlu'nun Katz'a verdiği cevap kıymetli. Zira İmamoğlu da her şey çok güzel olacak, Filistin özgür olduğunda diye yazdı. Ancak ne kadar samimi henüz net olarak belli değil.
Tabii e,
Hamas, of course, carried out an attack in Israel that we are deeply saddened by. And any organized structure that carries out terrorist acts and kills people en masse is considered a terrorist organization by us.
Unfortunately,
Hamas'a terör örgütü diyen İmamoğlu, Instagram'a yönelik kısıtlamada Türkiye'ye sansür uygulayan Siyonizmin dijital silahı Meta şirketiyle saf tuttu.
E, güçsüz yöneticilerin başvurduğu bir usul olarak e, yorumluyorum. Bu böyle olmaz. E, meseleleri böyle çözemezsiniz.
Üstelik İmamoğlu bu açıklamasında hükümeti taşlarken Instagram'a yani Meta şirketine Türkiye'nin yasalarına uy, Hamas sansürüne son ver diye tek bir kelime dahi etmedi. Ve belli ki kendisinin de sosyal medya hesabından binlerce muhalif hesabı engellediğini de unuttu.
Yani burası bir e, bağımsız bir ülke, kanunları, kuralları olan bir ülke. Herkesin de bu kanunlara, bu kurallara biz uymasını istiyoruz net olarak.
İşin daha da ilginç yanı C H P'nin sosyal medya hesabından da AK Parti logosuyla birlikte yirmi iki yıllık hikayenin sonu geliyor mesajı verildi. Hamas Kuvayi Milliye'dir diyenlerle Hamas terör örgütü diyenlerin mücadelesinde her zaman olduğu gibi takdir milletin olacak elbette.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.